Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Tam bir aydır izindeyiz. İzinde bulunduğumuz süre içerisinde neler yaptık? Hem onları konuşalım hem de yaptıklarımıza bakalım. Gerçekten gelişimin ve değişimin sonu yok arkadaşlar. Ne kadar bir noktayı geliştirirseniz o kadar daha çok değişime ihtiyaç var. Onun için biz de elimizden geldiğince maddi imkanlar doğrultusunda bize hep söylüyorum, arkadaşlarımızın, akranlarımızın, abilerimizin, ablalarımızın, yani onların bize vermiş olduğu desteklerle birlikte ben de gerçekten elimden geldiğince bu mücadeleyi vererek neler yaptığımızı hep birlikte son bir ay konuşalım. Şimdi sondan gidelim. Ben normal şartlarda dostlar bir tane ördekler için ve kazlar için bir tane kümesim vardı kapalı. Ben bu kapalı kümesin yanına şöyle görmüş olduğunuz gibi bir tane daha bölme yaptım. Bunu dönemsel olarak Amerikan ördeklerinin doğumları, onların çıkımlarıyla birlikte burada konumlandırma. Onun dışında ileri dönemde de Almanya'dan gelen yumurtalardan çıkmış olan altı tane arkadaşlar Hint pompon asker ördeklerimiz var. Pomponlusu pomponsuzu. Onların burada ayrı bir şekilde konumlandırılması için böyle bir nokta yaptım. Kapıyı da şükürler olsun en son videoda göstermemiştik. Yani yapamamıştık daha doğrusu. Bugün de yapmış olduk. Şöyle benim bu sistemim. Şöyle içeriye giriyoruz. Yemliği koydum. Şu köşeleri kapattım. Burası duruyor şimdi idarelik. Çünkü çok fazla yağmur vesaire şu bu olduğunda altına girebilmeleri için. Köpek kulübesi orada kaldı. Şuradan bir destekleme yaptım. Ne olur ne olmaz diye. Arkaları kapattık arkadaşlar. Yan tarafta komşu bir kümes yaptık. Yan tarafta işte zaten bildiğiniz bizim ördeklerin olduğu yer. Burası da böyle gerçekten benim için en azından farklı ırkları buralara koyabilmek adına güzel olduğunu söylemek isterim. Şimdi burayı yaptık. Şöyle kapımızı da şöyle göstereyim arkadaşlar. Vallahi on numara yapmışız, öyle söyleyeyim. Biraz kendime de şımartayım kendimi de. Ya tek başına yapınca gerçekten zor. Yani çiviyi tut, tahtayı tut, tahtayı ayarla, tahtayı hızarda kes, aralarını ölçümlerini al vesaire. Tek kişi olduğunuzda arkadaşlar gerçekten çok zor. Ama biz ne olursa olsun işte keyif aldığımız bir iş olduğu için, bir sevda olduğu için de bundan e, güzel bir şekilde burayı tamamladık. Birincisi bu arkadaşlar. Burada bir şey yaptık mı? Burada bir şey yapmadık. Su depomuz geldi. Bir tane eksiğimiz kaldı, onu videonun sonunda söyleyeceğim. Su depomuz geldi. Su depomuzun suyu daha dolmadı, onu bekliyoruz. Ee, inşallah arkadaşlar getirecekler tankerle, burayı dolduracağız. Su depomuzun yerini yaptık. Sonra ben Arkadaşlar bu kümes yoktu biliyorsunuz. Ekleme deve kuşları için burayı yaptık. Sonra içeriye geldik. Şimdi ben buraya beçlerin bir bölümünü buraya aldım. Çünkü yeni beç yavruları gelmişti. Bunlar onları ezecekti. Ondan dolayı onlar buraya gelince dostlar ben şöyle bir tünek buraya şöyle göstereyim. Tünek yaptım. Neden? Çünkü gece yığılma olmasın diye. Mutlaka artık büyüdüler, kanatlandılar. Hepsi de buraya diziliyorlar. Harika oluyor. Bunu yaptık. Onun dışında görmüş olduğunuz gibi nipel suluk sistemini arkadaşlar yaptık. Şöyle gidiyor. Eksiğimiz neydi nipellerde? Birazdan bir şey daha yaptığımı göstereceğim sizlere. Bizde şuradaki sabitleyiciler var arkadaşlar. Hortum yere düşmesin, ezilmesin, fare yemesin. Onları bugün yaptım mesela. Şöyle şu tarafa döneyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi yemlik sistemini yaptık. Burada bir tane ağzı açık, yarım ağız yapacağız orayı inşallah. Orası kaldı. Hepsini sırayla yapıyoruz. Hüseyin abiye de selam olsun. O söylemişti. Onu da buradan belirtmek isterim. Burayı yaptık. Evet arkadaşlar. Şimdi burada zaten nipel suluk sistemini yaptığımızı konuştuk. Ama hatam neredeydi? Onu da söyleyeyim. İnce detaylar gerçekten çok önemli. Şimdi ben direkt tahtaya şu yukarı aşağı oynar arkadaşlar, tavukların boyuna göre aparatı direkt tahtaya çakmıştım. Tahtaya çakınca da nipeller tahtaya değiyordu birkaç tanesi. Söylemiştim size. Değdiğinden dolayı da su taşırma yapıyordu, takılıyordu. Ben de ne yaptım? Gittim mobilyacıdan ince tahtalar aldım. O tahtaları şeylerin, o oynar, o aparatın altına yavaşça onu kırmadan arkadaşlar çekiçle çekerek gevşettim. Arkalarına da ek yapınca şu anda hiçbir şekilde tahtaya nipeller değmiyor. Değmediği için de hiçbir şekilde sular boştan yere zayi olmuyor, dökülmüyor, bizim canımızı sıkmıyor. Bu arada Gold Phoenix'ler de büyümeye devam ediyor. Hemen e, arka taraflarına o görmüş olduğunuz küçük kontraplak parçalarını yerleştirerek onları da oraya sabitleyerek o olayı çözmüş olduk. Kanatlılar hortumun üzerine tünek yapmasın diye demin de söyledim. Yine her kümeste şu uç taraflara yine o sabitleştiriciyi arkadaşlar oraya monte ettim. Burası da. Yani bunlar hepsi zaman alıyor ama e, keyifli işler. Yaptıkça da acayip böyle, hele bir bittikten sonra birazdan birkaç şey söyleyeceğim. Acayip keyifli arkadaşlar.
Süseksler de burada arkadaşlar. Gayet iyiler. Bu bir ay boyunca ne yaptık? Bol bol yem aldık. Hep onu söylüyorum. Yem fiyatları. Yani yem fiyatları gerçekten hepimizin canını yakıyor. Şu anda biliyorum, internette de bakıyorum, YouTube'da da bakıyorum. Hem kanal kapatanlar, hem kümes kapatanlar, e, toplu kümes satışları gerçekten çok fazla. Sebebi de yem maliyetlerinin bu kadar fazla olması. Bizim de gerçekten belimizi büküyor ama mücadeleye devam. Bu bizim psikopat tavuk. Onlar da yavrular da Hintler ve maviciler olmak üzere karma. Yani burada zaten bu beni en çok yoran, e, hep söylüyorum, nipel suluk sistemi. Ama arkadaşlar yorgunluğa değdi mi? Efsane değdi. Böyle bir şey yok. Mükemmel bir şey, e, sistem. Bu anlamda bana destek veren bu kardeşimize gerçekten çok teşekkür ederim. Benim yaşam kalitemi arttırdı diyebilirim. Bir tanesi de tüm kümesteki kanatları herkes kendi ırkına ve cinsine göre ayrıldı. Burada burası ispenç kümesi olacak. İçeride büyüyen yavrular var. Onları da buraya getirince burası mükemmel, böyle küçük böyle dev yürekli kanatlarım da burada olmuş olacak arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yine burada beçler de var. Diğer tarafta ilk başta çok fazla olabileceğini düşündüğüm için beç civcivlerini de bir şekilde birlikte spesyal olarak kardım arkadaşlar. Bak bak şimdi bak bak. Bak yani Hintlerin Hintlerin arkadaşlar en büyük kötü huyları böyle kavgacı, böyle ortalığı karıştırıcı halleri var. Böyle ne, de, ne desem. Yani onların da doğasında artık ama bunlar da büyüyor arkadaşlar Hintler. Güzel horozlarım ve güzel tavuklarım olacak. Bunlar Saruhan'ın yavruları. Merakla da büyümelerini bekliyorum. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde inşallah büyüyecekler. Tabii belli bir dönemde biraz buğday çıktı. Bir tarlam daha var, bir dört dönüm. Oradan çok bir şey beklemiyorum. Ama şu kadar buğdayımız var. Bunları biçme işlerini hallettik. Dün saman işlerini hallettik, şükürler olsun. Ve bugün de yine buradaki küçük sevimli kanatlarımız arkadaşlar. Ve bu küçük böyle tatlı beç yavrularını yollayan kardeşimize de sonsuz teşekkür ediyorum. Bunlarla ilgili de ayrı bir video çekeceğim. E, olaya çok daha farklı bir boyuttan bakarak bir video çekmeyi planlıyorum. Ama biraz daha zamanı var. Ama ben bugün ne yaptım? Şöyle buraya bunlar için tünek yaptım. Görmüş olduğunuz gibi buna alışacaklar. Hepsi de buraya tüneyecekler arkadaşlar. E, böyle bir şeyin olması çok ama çok lazımdı. Sizden de gelen zaten öneriler vardı. Görmüş olduğunuz gibi tüneklere uçuyorlar. Çünkü köşelerde yığılma yapıyordu. Yığılma yapınca da altta ezilme olabilirdi. Ben ölme çok yaşamadım, onu söyleyeyim. Ama Bunu bu dönemden sonra yaşayabiliriz. Çünkü gece ve gündüz arasında sıcaklık farkı gerçekten bu ara çok fazla. Gündüzler otuz altı, akşamlar on sekiz on yedi. Onun için tehlike sinyalleri çalıyordu. Hemen böyle bir tünek yaptım arkadaşlar. Şöyle bir ka- karma kümes yaptık. E, çünkü odalar full dolu olduğu için burayı da kullanmak adına. Daha önceki görüntüleri arkadaşlar biliyorsunuzdur. Şimdi ben de bugün itibariyle burayı böyle dibinden kazıyarak, betona inerek tertemiz yaptım. Bayağı bir uğraştırdı beni. Onda kafayı vurdum arkadaşlar. Neyse. Evet. Sonra onlara böyle bir alanda şöyle bir tünek yaptım. Sizinle bu arada Silver Brakel horozumuza da tanıştırayım. Buradan da sorgun süs tavuklarına selam olsun. Oradan geldi horozumuz. Şöyle tünekler yaptım. Onlar önceden şu yukarılara çıkıyordu. Onun için yukarılara çıkmasını engellemek adına böyle bir alan yaptım. Ördek yavruları büyüdü. Öbür yere koydum ama arkadaşlar e, geri geldiler. Ben de bu gece bir defa daha dursunlar. Yarından itibaren diğer ördek kümesine onları alıştıracağım. Burayı da şöyle görmüş olduğunuz gibi tünek olarak burayı da tamamladık arkadaşlar. Buradan da çıkıyoruz. Bunları da içeriye verelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi tertemiz burası da oldu. Zaten çiftliğe geldiğimde her zaman bir yarım saat temizlik zamanı ayırıyorum kendime. Bol bol hep çevrede böyle gelen dostlarımız oluyor. İşte dalgınlık oluyor, pet şişe düşebiliyor, bir şeyler oluyor vesaire vesaire, çok önemli değil. Onları topluyorum, onları ondan sonra yakıyorum. Ee, bir de kümeslerde köpek saldırısı sonrasında biliyorsunuz ki önlere tahta çakmıştım. Bazıları ikişer tane tahtaydı. Şimdi arkadaşlar orayı biraz daha sağlam hale getirdik ve üçer tane tahta olarak onları da yaptık. Onu da bitirdik. Şükürler olsun. Şu anda yapacağım bazı işler daha var ama onlara zaman var. Ama önceliğim yarın e, su deposunun vanasını, şu görmüş olduğunuz, şimdi içinde su vardı, onun bitmesini bekliyorum.
Yarın biter büyük ihtimal. Yarın bitmesiyle e, çıkış kısmına bir tane vana, bir de bu tarafta olacak. Alttan destek sağlayıp bir de burayı sabitleştirip bundan sonra arkadaşlar kümesin yüzde doksan beşi bitmiş oluyor. Sonra arkaya bir branda gelecek kış için ama ona zaman var. Onu Ekim'in sonunda yapacağım. Burayı da yapmış olduk. Bu süreçte ne yaptık arkadaşlar? Ördeklerimizi büyüttük. Civcivlerimizi büyüttük. Bol bol sizler için elimden geldiği kadar sağa sola gittim, video çektim. Şimdi isterseniz bir ördeklerin yanına inip kapanışı oradan yapalım. Şuradan durayım. Şöyle çok da inmeyeyim aşağıya. Görmüş olduğunuz gibi ördekler de hepsi aşağıdalar. Suda olanlar da var. Dediğim gibi bol bol videolar çektik. Bizim bu kuzularla birlikte Duman gel. Gel Duman'ım gel gel. Ne yapıyorsun sen? Ne yaptın? Arkadaşlar Duman acayip bir köpek. Niye olduğunu söyleyeyim. Geçen akşam Serdar saat on bir civarında Mahmut abinin o tarafa geçerken önüne domuz sürüsü çıkıyor. Yani dedi ki yirmi beş otuz tane var. Abi dedi şoka girdim. Ne oldu? Arkadan da kim çıksa iyi? Gariple bizim Duman. Bunları takmışlar domuz sürüsünü önlerine sürüyorlar. Onun için bu bizim domuzcu kuzu. Böyle domuzlara bayılıyor. Hemen ormana gidiyor. Sansara, gelinciye, fareye karşı da birebirler. Ördekleri büyüttük. Ee, çok olumsuz durum yaşadım mı arkadaşlar? Çok fazla bir şey de yaşamadım. Hep söylüyorum. Bunu bugün bir defa daha söyleyeceğim. E, tarlan varsa içinde ol, teknen varsa kıçında ol, işin varsa başında ol. İşin başında olunca her şey değişiyor. Ben mesela bu bir ayda bir yere gitmedim. Çiftlikte zaman geçirdim. İşte sizlere videolar çektik. İşte misafirliğe gittiğimiz yerler oldu. Bir iki yere daha gideceğim. Çok gidemedim. Çünkü çok fazla iş yapmak zorundaydık. İşin başında olduğunuz dakika bir noktaya odaklandığınız zaman arkadaşlar bir şeyler gerçekten iyi gidiyor. Yani şöyle söyleyeyim, hayat acayip bir şey. Yani yaşaması çok zor ama çok keyifli. Şimdi şöyle bir durum var. Ne olursa olsun bir şeye odaklandığınız dakika ama seviyorsanız üstünden gelemeyeceğiniz hiçbir iş yok. Onu kesinlikle biliyorum. Onun için gerçekten işinizin başında olması çok ama çok önemli. Ve bir aylık süreç vallahi göz açıp kapayana kadar geçti. Şu an on iki on üç gün iznim kaldı. Ama gerçekten çok kıymetliydi bu izin benim için ve gerçekten çok faydalı faydalı, dolu dolu geçti. Çiftliğin bütün ince işlik, işçiliklerini yaptım. Yani suluk sistemi efsane.
Onun dışında yemlikler efsane, bütün kümeslerin tamiratı, ince işleri, tünekler, yani temizlik, hayvanların bakımı, onları için sürekli vitaminler, işte soğanlar, sarımsaklar, sular vesaire. O kadar çok şey yaptım ki arkadaşlar. Yani bütün bakın yaptığım şeylerden bir tanesi ördekleri de suya alıştırmak oldu. Artık ördekler suya alıştılar. Ben mesela su olmadığı zaman salıyorum. Akşam arkadaşlar saat sekizde dün denedim, bir baktım hepsi kümesindeydi. Onun için çok keyifli geçti ve bu keyifli geçen günlerde de hep yanımda oldunuz. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. E, dün bir tane şey de söyleyeceğim. Bir tane şey de yorum yazdım işte bu dislike atanlar. Ya arkadaşlar, ya emek veriyorsunuz. Verenler var. Benim için demiyorum. Umurumda bile değilsin. Ama yaşamak için bir sebebin olsun kardeşim senin. Sen e, yani bir garip bir adamsın. Öyle söyleyeyim. Çok garipsin. Sadece sana bunu söyleyebilirim. E, senin bilmiyorum da toplum içinde oturduğunda birileriyle eminim sen maske takıyorsun ve rol yapıyorsundur. Çünkü senin gerçek benliğini bilseler emin ol kimse seninle muhatap bile olmaz diye düşünüyorum. Neyse, içimde kalanlar dedim ya dün yarın video çekeceğim sizin için. İşte buydu çekeceğim video. Çalışırsan, çabalarsan, mücadele edersen, iyi olursan herkes yanında olur. Herkes seninle olur. Allah da yanında olur. Onun kulları da yanında olur. Destek veren, yanımda olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Bundan sonraki izinden sonraki video yayınlama sürecim ne olacak? Gerçekten karar vermedim. Çünkü e, kafamda bazı planlar var. Bunu haftada sadece cumartesi pazar olarak video atmayı da düşünebilirim. E, veya cumartesi pazar bir sabah bir akşam, pazar bir sabah bir akşam veya her gün devam edebilirim ama bununla ilgili bir karar vermedim. Bir karar da vermem gerekiyor. E, işlerimiz de çok önemli. E, nasıl olacak, ne yapacağız, ne edeceğiz onu süreç gösterecek. Son iki üç gün kala video çekimindeki bundan sonraki süreçte nasıl yapacağımı da sizlerle yakında paylaşacağım. Herkese saygılar, sevgiler. Arkadaşlar sağ olun, var olun. Çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız beğenmenizi, daha abone olmadıysanız da abone olmanızı rica ediyorum. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Hepiniz sağ olun, var olun. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde güzel bir çiftlik kuruluyor. Ve bununla ilgili çok farklı bir video düşünüyorum. Onu ileriki zamanlarda, biraz önce de bahsetmiştim, paylaşacağım.
Hepimiz için ders niteliğinde olduğunu düşünüyorum. Onu yapacağım çünkü ona biraz hazırlanmam gerekiyor. Ee, ömürlük bir video olması lazım. Bunlar günübirlik geçip gidiyor ama o çok farklı bir video olacak. Ama ona zaman var. Görmüş olduğunuz gibi ördekler de arkadaşlar suya salınca hepsi kocaman oldular. Çok da büyüdüler. Videoyu kapatasım yok ama artık neyse. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ailenize selamlar, sevgiler. Sağlık diliyorum hepiniz için. En önemlisi bu. Sağlığınız varsa en büyük zenginliktir. Görüşmek üzere.